Anarşist it. Devlet malı bu. Hoş, hoş. İnsan niye köpek besler? Ha? Sahibini, efendisini koruması için, ona bekçilik etmesi için, öyle değil mi? Ha? Koskoca devletler de köpek besler. Sınır boylarında bir sürü güçlü kurt köpeği vardır. Bunlar gece gündüz görevlerinin başındadır. Radyo ve televizyonların dediği gibi yaz, kış, yağmur çamur demeden asla görevlerinin başını terk etmezler. Ve bunların aklından çömelip devlete havlamak ya da devletten nefret etmek geçmez. Neden? Çünkü devlet gözünü kırpmadan bu it oğlu itlerin cezasını verir. Geri bas, geri bas. Dağıl oradan, aç orayı. Aç orayı, dağıl oradan. Dağıl oradan, aç orayı. Geri bas. Hah! Bunlar av köpeği. Av köpeği sahibinin gerçek hizmetkarıdır. Ya da bir kurt köpeği sahibinin en sadık koruyucusudur. Gece boyunca hırlar hırlar ve hırsızların senin yanına yaklaşmasını engeller. Sabah olduğunda gelir ve çarıklarını yalamaya başlar. Ama sen sahip olduğundan bir tekme sallayıp uzaklaşırsın. Bilirsin ki nerede itaat, orada düzen. Göğsümde rozet parlıyor. Yasalar bir kalkan gibi önümde duruyor. Arkamda koskoca bir uygarlık var. Dayanacağım bir şey var. Ve ben sıradan bir insanken birdenbire dokunulmaz bir insan oluyorum. Yangın! Yangın! Yanıyorum! Yanıyorum! Burada bu armut ağacına bir meşale gibi yanacağım. Yaşamı armut ağacının dibine bıraktım. Hamam böceği gibi tepinsin diye. Vukadinov! Vukadinov kurtuldum. Kurtuldum. Vukadinov! Gel, gel de bu tüfeği vererek beni ne hale düşürdüğünü gör. Maymun gibi ağaçta asılı kaldım. Neden uyarmadın lan beni? Ben de armutçu Aziz Lazar olurum. Üstelik de yaban. Yaban armudu ağacındaki Aziz Lazar. Yasalar korusun da kimden korusun? Kıştan mı? Rüzgardan mı? Ya kışla rüzgar da benim içimdeyse? Ole mule hendere, ole mule henda, tumesin ya serenda, keçesin ya. Şu yeryüzünde merhamete yer yok. Hatta kırağı saçlarımıza düştüğünde bile düşmanlık ve nefret baki kalıyor.